Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya ve YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Sude. <laughs> Tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle bir kutu açılışı videosuyla birlikteyiz. Kutumuz şu şekilde. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi ve hatta muhtemelen bu videoya bu yüzden geldiniz. Bir ukulele aldım kendime. Uzun zamandır almak istediğim bir şeydi ve ilk izlenimimi sizinle paylaşmak istedim. Ben şu kısmını açtım ukulelenin. Hani ses çıkmasın falan bıçakla diye. Hatta açıyorken bir sürü üstüme, yerlere falan e, karton döktüm. Annem muhtemelen çok kızacak. Anneciğim özür dilerim. Neyse. Gel gelelim ukulelemizin nasıl bir şey çıkacağına. Şunu fırlatıyorum. Arkadaşlar içinden şöyle bir kutu daha çıkıyor. Ben Puka markasının ukulelesini tercih ettim ve N on bir'den satın aldım. Zaten açıklamaları aşağıya bırakacağım linki. Sponsor değil, keşke sponsorlu olsa. N on bir sesimi duy. E, Puka diyorum ama burada P H X diye bir marka yazıyor. E, belki alt markasıdır ya da modelinin ismidir diye düşünüyorum. Açalım. Bu da gidiyor. İçerisinden kılıfıyla birlikte şöyle ukulelemiz çıkıyor arkadaşlar. Kılıfı şu şekilde. Yani aşırı kaliteli bir kılıf değil tabii ki. Fiyat performans ürünü gayet iş görür. Çok düşük kalite de değil. Ee, ben kılıflı olanı tercih etmek istedim. Kılıfsız olan seçenekleri de vardı ama sonuç olarak ukuleleyi muhafaza etmek için ve zarar gelmemesi için evde bile kılıf içinde saklamayı düşünüyorum. Ee, evet, uygun fiyata getirmek istiyor olabiliriz ama kesinlikle ömrünü uzatmak bizim elimizde, e, bir müzik aletinin. O yüzden ben kılıflı olanı tercih ettim. Hadi açalım. Çok tatlı. <laughs> Çok güzel. Ve ukulelemiz bu şekilde. Şunu şöyle kılıfı da uçuralım. Ve arkadaşlar ukulelemiz şu şekilde. Ben size zaten yakın plan görselinde şimdi ekliyor olacağım. İlk izlenim olarak gayet tatlı, şirin gözüküyor. Rengi falan çok güzel. Tam fotoğrafta gözüktüğü gibi. E, renkli ukuleleler de var boyanmış olanlar ama onlardan tercih etmedim. Sebebini biraz sonra e, nasıl ukulele seçmeliyiz kısmını anlattığımda zaten anlayacaksınız. Şu an böyle iğrenç bir ses çıkıyor. Anladığınız gibi akoru yok. Akorunu kendimiz yapacağız. İçerisinde akoru, e, akort aleti olan e, setler de oluyor ama onların fiyatı birazcık daha, hatta bayağı daha yüksekti ve yani çok gerek yok. Telefonlarımıza indirip zaten akorunu yapabiliriz. E, benim bir de gitarım var. Onun akorunu da gayet oradan yapıyordum. Ne kadar gitarı <laughs> öğrenememiş olsam da, bir istikrar sağlayamamış olsam da bunu öğreneceğime inanıyorum. Böyle ukulelemiz. Çok şeker bence. Ben konsert olan boyunu tercih ettim. Biraz sonra dediğim gibi yine detaylı olarak bahsedeceğim. Gel gelelim kutunun içinden diğer çıkanlara. Evet, ukuleleyi de arkaya dekor yaptık şimdilik. Kutumuzun içinden Şöyle yedek telimiz çıkıyor. Ee, yedek tel içerisinde olması güzel bir şey. Tabii ki bir müzik markete gidip tellerimiz zarar gördüğünde de değiştirebiliriz. Ama mesela şu anda kapanma dönemi, diyelim ki telim koptu. İnternetten bakıp gayet değiştirebilirim. Şöyle beş tane pena çıkıyor arkadaşlar şu şekilde. Yani penayla mı çalarım bilmiyorum. Ben de dediğim gibi acemiyim bu konuda. Ama çok şeker renkleri var. Şöyle kırmızı, pembe, mavi, yeşil gibi bir şey. Ee, aynısından bir tane daha var. Bir de yeşil. Ve son olarak da şöyle sanırım kullanım kılavuzu çıkıyor içinden. Şöyle açalım. Ya burada İngilizce hiçbir şey yazmıyor. <laughs> Türkçe zaten yok. Çoğunlukta da olmadığı gibi. Ama İngilizce de yok. Hangi dil olduğunu da pek anlamadım. Arkadaşlar sanırım bu İspanyolca. Ee, üç M müzik, sana sesleniyorum. Bu bizim ne işimize yarayacak? Hiçbir şey anlamıyoruz çünkü. Hani translate hepsini tek tek yazalım mı? Neyse. Şurada şöyle bir kısım var. Tek anladığım yer de burası. Anatomia do Instrumento yazıyor. Yani tek anladığım şey e, enstrümanın anatomisi, parçalarından bahsettiği. Ama tabii o parçalar da İspanyolca yazdığı için bunu da anlamıyoruz. Bu kutuyu da bu şekilde gönderebiliriz. Umarım kadrajda çıkmıyordur o kutular. Şimdi gelelim e, ukuleleyi nasıl seçtiğime ve fiyatına. Önüme tabletimi aldım. Size N on biri açtım ve güncel fiyatını da söyleyeceğim. Benim kaç liraya aldığımı da her şeyi söyleyeceğim size. Gelelim ukuleleyi seçerken ben nelere dikkat ettim, nasıl araştırmalar yaptım bunlara. Belki bu videonun size de bir faydası dokunur. Ee, belki ukulele almak istiyorsunuzdur ve nasıl seçeceğinizi bilmiyorsunuzdur. Yeni bir müzik aleti edinmek istiyorsunuzdur. Ve bu videodan sonra belki birlikte ukulele çalmaya başlarız diye bunları anlatmak istiyorum. Bence önemli. Şimdi öncelikle ukulele farklı boylardan oluşuyor. Klasik ve aslında ukulelenin kendi boyu soprano olan boy. Bunun bir ufak boyu. E, bu konsert ve sonra tenor ve bariton olarak ilerliyor. Ukulele boyu ne kadar büyürse gitar sesine aslında yaklaşmış oluyor. Ukulelenin boyutları büyüdükçe çıkardığı ses de kalınlaşıyor. Öyle söyleyeyim. Benim concert boy seçme sebebim daha önce müzik markete gittiğimde de soprano boyu elime aldığımda bana çok ufak gelmiş olmasıydı. Ben daha böyle orta boylu, sesi de aşırı ince olmayan bu bir ukulele istediğim için concert boy ukuleleyi tercih ettim. Eğer sizin minik elleriniz varsa, işte benimki de çok büyük sayılmaz, E, minik elleriniz varsa ve ufak boy bir ukulele istiyorsanız soprano ya da concert tercih edebilirsiniz. Eğer iri elleriniz varsa ve birazcık daha hani büyük, elimde çok ufak kalmasın istiyorsanız E, tenor ya da bariton tercih edebilirsiniz. Bunların sıralamalarını umarım doğru söylüyorumdur. Tenor bir küçüğü, bariton daha büyük diye hatırlıyorum. Asıl önemli olan ve dikkat etmemiz gereken şey ukulelenin hangi ağaçtan yapıldığı arkadaşlar. Çünkü ağaç aslında sesi yansıtan şey olduğu için ve ukulelenin ana malzemesi olduğu için ağacı çok çok önemli. Özellikle şu ön kapağının güzel bir ağaçtan olması e, tabii ki daha iyi bir ses almanızı sağlayacaktır. Bu neden çok önemli? Şimdi o renkli ukulele mevzusuna geçelim. Gördüğünüz o çok boyanmış, işte renkli ve çok ucuz olan ukuleleler aslında iyi bir ağaçtan yapılmıyor genelde arkadaşlar. Tabii ki bakarsınız ama genelde laminanttan yapıyorlarmış. Bu bildiğimiz yer döşemelerini yapılan laminanttan e, ukulele yapıyorlarmış. Bunun sebebi laminantın çok ucuza mal ediliyor olabilmesi, aynı zamanda da dayanıklı bir malzeme olması. Daha iyi bir ses almak için ağaç kalitesini iyi seçmenizi öneririm. Ben de hem uygun fiyatlı bir şey aradığım için hem bütçeme çok dokunmasın hem de e, uzun yıllar gidebilsin, bana bir haz versin istediğim için çok araştırma yaptım ve maun ağacı olan bir ukulele tercih ettim. Dediğim gibi özellikle şu ön kapağın hangi ağaç olduğuna çok dikkat edin. Ayrıca öğrendiğim bir bilgi daha var arkadaşlar. Bu ön kapağın tek parça halinde olması ve buraya bu şekilde monte ediliyor olması da ses kalitesi açısından önemli bir şeymiş. Laminat olanlar e, parça parça olarak buraya monte ediliyormuş ve o istediğiniz ses hazzını muhtemelen size vermeyecektir. Ayrıca şöyle bir ses çıkaralım. Bakın ses hala devam ediyor. Bu yankıyı da yapması önemli bir şeymiş. Bu da benim e, videolardan öğrendiğim bir diğer şey. Yanlış bir bilgi veriyorsam dediğim gibi beni aşağıda gayet düzeltebilirsiniz. Bir diğer şey aslında bu birazcık daha ufak bir detay öğrendiğim şu kısmı arkadaşlar ukulelenin. Umarım görebiliyorsunuzdur. Bu kısmı bazılarının plastik oluyormuş. E, bu da tellerin en, de, en çok değdiği kısım burası olduğu için çabuk aşınmasına, tellerinizin kopmasına, zarar görmesine sebebiyet verebiliyormuş. E, buraya da dikkat edebilirsiniz tabii ki alıyorken. Bu şekilde ben böyle seçtim ukulelemi. Dediğim gibi Puka markasının Maun ukulelesini seçtim arkadaşlar. Tabii ki modelini falan aşağıda linkini bulabiliyor olacaksınız. Bu arada bu videodan sonra da ukulele öğrenme sürecimi çektiğim bir video gelecek. E, belki bir sonraki video, belki iki sonraki video olabilir. O yüzden lütfen takip etmeyi, kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Videoyu da kaçırmayasınız. Muhtemelen ukuleledeki bir sürecimi size videoya çekeceğim. Birkaç video halinde nasıl öğrendim, öğrenebildim mi, şarkı çalabiliyor muyum vesaire vesaire. Ayrıca bilmiyorsanız ve yeni geliyorsanız ben Instagram'da şarkılar söylüyorum arkadaşlar. I G T V ve Reels'ta bu şarkıları yayınlıyorum. Eğer siz de bakmak isterseniz Instagram'ıma da bir göz atmayı unutmayın derim. Kanalıma girdiğinizde zaten Instagram butonu var. Oradan direkt gidebilirsiniz. Gelelim bu ukuleleyi ben ne kadara aldım? Şu an güncel fiyatı ne? Ne kadar sürede geldi bunlara? Ukuleleyi çok hızlı bir şekilde kargoya verdiler. Ben cuma akşamı sipariş vermiş olmama rağmen cumartesi sabah hemen kargoya verdiler. Ben şu an İstanbul içerisinde oturmuyorum arkadaşlar. Erzincan'dayım, memleketteyim. Ailemin yanında. O yüzden birazcık daha uzun bir sürede gelir diye düşündüm. Şu an hangi gün?
Şu anda salı günü. İşte cumartesi kargoya verildiğini düşünürsek üç dört günde elime ulaştı. Belki İstanbul'da sipariş vermiş olsaydım daha kısa sürede bile gelebilirdi. Benim aldığım fiyata gelecek olursak benim N on birde bir kuponum vardı arkadaşlar. Bayağı şu an ücretsiz N on bir reklamı gibi oluyor ama olsun. Yeter ki size faydalı olsun. İlk siparişinize özel yirmi iki T L kupon veriyor arkadaşlar size. O yirmi iki T L'yi de ben bunun için kullandım ve ben iki yüz elli beş T L'ye aldım ukulele setini. Şu anki güncel fiyatına hemen şu ukulelemi koyup tabletimden bakıyorum. Şu anki güncel fiyatını size söylüyorum. Şu an bu setin güncel fiyatı iki yüz seksen dokuz T L. Evet sevgili arkadaşlar, benim videom bu kadardı. E, videoyu eğer beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bunlar bana çok destek oluyor. Tekrar beni desteklediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha güzel videolarda umarım ki görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.